Asal sayılar 3. Bu videomuzda bir soru üzerinden asal sayılar konusunu inceleyeceğiz. Sorumuza bakalım. P küçüktür Q küçüktür R küçüktür S asal sayıları için S artı Q eşittir P çarpı R, S'nin karesi eksi Q'nun karesi eşittir 312 eşitlikleri veriliyor. Buna göre S artı R toplamı kaçtır diye sorulmuş. Asal sayılar bir ve kendisinden başka böleni olmayan pozitif tam sayılardır. Burada nereden başlamak en sağlıklıdır diye düşünecek olursak, buradaki başlangıç noktasının en iyi olduğu yer S'nin karesi eksi Q'nun karesinin 312 vermesi. Öyle bir asal sayı bulalım ki karesi 300'ün üzerinde değerler versin ki ona göre deneme yanılmayla hangi asal sayıyı çıkartırsak 312'ye ulaşıyoruz. Deneyip bulalım. Asal sayılarımızı yazmaya başlayacak olursak en küçük asal sayımız 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29 böyle gidiyoruz. Şimdi bunların içinde karesi 300'ü geçen ilk asal sayımız hangisi? 17'nin karesini alırsak 289'dur. 19'un karesini alırsak 361'dir. S'nin alabileceği ilk ihtimal 19'dur. 19'u deneyelim bakalım. 361'den bir şeyi çıkarttığımızda 312 oluyorken orada çıkarttığımız şey bir asal sayının karesi ise Q'nun ne olduğunu bulduk demektir. 361'den 312'yi çıkartalım ki Q karenin neye eşit olduğunu anlayalım. 361'den 312'yi çıkarttık. 11'den 2 çıktı 9. Buradan bir elde varmış. Tik 4, 0. Yani buradan 361'den 49 çıkartırsak 312 oluyor. 49 bir asal sayının karesi midir? Evet. Burada P, Q, R, S'miz asal sayıyı unutmayalım. Q 7 oluyor. Demek ki S 19'muş. Q ise 7'ymiş. 19 sağlamasaydı 23'e geçip deneyecektim. 23 sağlamasaydı 29'a geçip deneyecektim. Bu şekilde iki tane asal sayının karesinin bir sayı ettiğini veriyorsa bunun için ilk olası değeri bulup deneme yanılmayla bulmak en sağlıklı gidişattır. Şimdi S ve Q'muzu bulduk. S burada 19, Q ise 7. Bir bilgimiz daha vardı. S ile Q'nun toplamı. S ile Q'yu toplayalım. 19 ile 7'yi topladık 26. Diğer iki asal sayımızın çarpımına eşit. P çarpı R. İki asal sayının çarpımı çift sayı çıktığına göre buradaki P'nin mecburen 2 olma zorunluluğu geldi. Çift olan tek asal sayımız var 2. Ve buradaki R de 13 olarak gelmiş oldu. P'yi 2, R'yi 13 bulduk. Bize burada S artı R sorulmuş. S artı R 13 artı 19 32 olarak bulunmuş olur. Asal sayılar TYT ve AYT matematiğinde mutlaka sınav içinde bir soru olarak karşımıza gelir veya birkaç sorunun içinde yardımcı bilgi olarak gelir. Asal sayılar matematikteki çok değerli bir bölümdür ve sınavlarda sorusunun gelmeme ihtimali çok düşüktür. Bu nedenle asal sayıları 30'a kadar çok seri bir biçimde yazabiliyor durumda olmalıyız. Böyle asal sayılarla ilgili sorularda deneme yanılmayla hızlı bir biçimde o asal sayıları tespit edebilme alışkanlıklarımızı geliştirmek sınavdaki başarımızı oldukça artıracaktır. En azından böyle soruları sınav içinde çok seri bir biçimde geçtiğimizde diğer sorular için verimli zaman kalmış olur. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.